648 ve 649. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri Başpehlivanı Mehmet Yeşil Yeşil bu yıl Er Meydanı'na 17. kez çıkacak. Yeşil Yeşil 7 Temmuz Cuma günü başlayacak 662. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri öncesi Trakya Üniversitesi Ayşe Kadın Yerleşkesi'nin çim sahasında takım arkadaşlarıyla antrenman yaptı. Balıkesir Büyükşehir Belediyespor adına güreşecek Yeşil Yeşil bu yıl başpehlivan olmak için mücadele vereceğini söyledi.
Gerçekçi olmak lazım. Artık gençler bizi iyi sıkıştırıyor. Ama biz son jenerasyon olarak diyeyim. Biz de mücadelemizi veriyoruz. Daha tahtlarımızı çok da vermiş değiliz. Bir geçen yıl bir değişiklikler oldu. Bu sene de yine eski tecrübeli arkadaşlarımızın ön planda olacağını düşünüyorum bu sene de. Onu da dile getireyim. Önce bir tane almak. Yani yaşım 37. Son kez kapanışı güzel bir şekilde yapmak istiyorum. O son kez de nasipse bu sene olur diyorum. Belki bir alabilirim, belki alamam. Yani üçlemeyi artık bu saatten sonra zor olur. Ben eğri oturup doğru konuşmak lazım ama ben son kez kazanmak istiyorum bir kez daha.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Çıkanlar kendisini ispat etmek için mücadelesini veriyor. Artı ama liglere baktığımız zaman 3 lig ayağında da hep 30 yaşının üstündeki, yani 35 yaşının üstündeki pehlivanlar final yaptı. Yani yine tecrübeli arkadaşlarımız, eski arkadaşlarımız diye tabir edeyim, fırsat vermediler gençlere. İşte gençlerin de daha çok zorlaması lazım.